Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on üç bin üç kupa oldum. Arkadaşlar burada bir megamız var. Şurada da bir megamız var. Evet arkadaşlar, şimdi açacağım ikisini de, ilk alttakini açacağım, sonra üsttekini açacağım. İlk oranlara bakalım. Arkadaşlar efsanevi çıkmasın, gizemli yüksek, bir de aksesuar çıkma oranı çok yüksek. İlk alttakinden başlıyorum evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, like atın, abone atın, yorum yazın. Çıkar mı diye. Hadi arkadaşlar, size, size güveniyorum, hadi. Açıyorum. Açtım.
Beş.
beş. Arkadaşlar bundan beş yazdı. Ve bunu açıyoruz. Evet arkadaşlar. Biraz bekleyeceğim bunlar. Bayağı bekleyeceğim hatta arkadaşlar. Video bir, hatta bir saat böyle <laughs> sürebilir diye düşünüyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Şimdi açacağım birazdan. Bekliyorum. Bekliyorum. İnşallah çıkar.
Biraz daha bekle kanka bence.
Tamam kanka. Bekliyorum. Bekliyorum. Açayım mı?
Bence açma.
Açmayayım mı?
Hı hı.
Açtım.
Bir.
beş ya. Oha ya. Arkadaşlar ikisinden de beş yazdı. Ben böyle işin çıkmadı. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bay bay. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.